Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars, yani doğrusu Nulls Stars oynuyoruz. Bu da Brawl Stars'ın aynısı. Her şey aynı, değişen bir şey yok. Böyle. Ben bu oyunda böyle karakter çıkarabiliyorsunuz ama oranınız çok yüksek. Hatta bakalım şuradan orana. Ama bütün karakterleri çıkardığım için 0. Ama 9999.99 oluyor. Ve buradaki bütün karakterleri de aksesuar yıldız güçleriyle çıkardım.
They say she's too wrapped up in herself.
Emz'in böyle kostümüyle.
Hashtag haters.
Hep ama kostümlerini de veriyor karakter çıkınca. Bir hafta sonra gelecek Nani de var. Ama galiba böyle olmayacak. Ben denedim Nani'yi. Güzeldi. Böyle de kulüp açabiliyoruz. Nulls Stars'ı siz de indirebilirsiniz. Ben mesela böyle bir kulüp açacağım şimdilik. Kulübün ismi Buğra Berk yaz. Ay. Büyük harflerle yazalım. Buğra Berk. Evet. YT Buğra yazacaktım. Bu kadar olsun. Katılma açık. Aile dostu olsun. Rusça olmayacak bu dil. T'yi bulsak şimdi. G I L N F Heh. Türkiye TR. Gereken kupa şu anlık 0 kupa olsun. Geldikçe kişiler arttıracağım. Oluştur diyorum. Evet, kulübün şu anda bir kişi var, o da benim. Gelebilirsiniz. Sizi bekliyorum. Sizle birlikte de oynarız böyle. Zaten bir sürü karakterim var. Ben biriktirmiştim. Hatta şuradan sandık açalım diyeceğim de bir şey yok aslında. Para veriyor tek. Böyle açtığımızda para hepsine. Bu kadar yani. Neyse. Aslında 90 tanesini 80'e düşürmeye çalışıyorum. Veya 50 tane falan yapalım. Açtıkça açıyoruz ama bayağı hızlı açıyorum şu anda.
Bu videoda oynamayacağım. Bir diğer videolarda oynayacağım. Ve bu videoyu da salı günü akşamı atacağım. İzleyebilirsiniz. Ve kanalıma da abone olabilirsiniz. Şunları bir bitireyim, büyük kutuları. Bir şey çıkmayacak ama böyle efektler yapıyor. 75 tane bırakalım. Tamam. Bu kadar yeter. Bu arada buradan da şeyi alalım ya. 10 kademe arttır. Şöyle şöyle. Gale'e kadar getirelim ama Gale var zaten bizde. Ama getirelim yine de. Bir şey olmayacak. Bir diğer videoda da 0 kupalık ve 0 karakterlik bir hesap açarım da oynarım. O zaman da daha güzel olur. Ve karakter çıkarırım. O zaman oynarız bir de. Böyle karakter açılımı yapalım. 30'a az kaldı. 27, 28, 29 ve 30. 35 olsun ya da. Arttırdıkça arttırasım geliyor ya. Ve 35 tamam. 58 tane kalmış sandık. Yo. Ya da 50'ye düşürelim şunu. Hızlı gene açalım. Hadi bit. 67, 66, 65, 64, 62, 60, 59, 58, evet, 56, 55, 54, 53, 52, 51 ve 50. Tamam. Neyse, bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, umarım olursunuz. Çok istiyorum olmanızı. Ve videoya 2 like bekliyorum veya 1 like. Gelirse oynayarak oynayacağım. Hem de sizle kulübümü açmıştım. O kulüpten oynayacağız. Görüşürüz. Bay bay.